Bugün bu renkli çarkı çevireceğiz ve kime hangi renk çıkarsa o renkle bir gün geçirecek.
Hadi başlayalım o zaman. Bakalım hangi renk çıkacak bana. Hadi sarı renk falan gelsin bari. Sarı rengi severim. Çevirdim ve bakalım hangi renk gelecek. Hı, mor geldi.
Şimdi Efekan'a mor renk geldiği için giysileri mor renk olacak.
Ha, mora dönüştü.
Sıra bende. Bakalım bana ne renk çıkacak? İşte çeviriyorum. Hadi lütfen kırmızı gelsin. İşte bu, kırmızı geldi. <laughs>
Ateşle çevirdi, kırmızı renk geldi.
Şimdi sıra bende. Çeviriyorum. Bakalım bana ne renk gelecek. Hadi lütfen sevdiğim bir renk gelsin. Hı, yeşil geldi. İşte giysilerim yeşil oldu.
Su, haydi bakalım sıra sende, sen de çevir şu çarkı. Bakalım Su karakterine hangi renk çıkacak? Çarkı çevirdi ve işte duruyor. Mavi renk geldi. Su bugün mavi renkle bir gün geçirecek. Giysileri mavi oldu bile. Neyse, sıra bende. Bakalım bana ne renk gelecek? Çeviriyorum. Hadi bana da yeşil gelsin lütfen. Yeşil rengi çok seviyorum ben de. Tam asker rengi. Hı? Siyah mı? Olamaz ya. Hı! İşte giysilerim de siyaha döndü.
Haydi bakalım sıra bende. Acaba ne renk gelecek? Haydi oğlum, sevdiğim bir renk çıksın lütfen. Sonuçta bir gün geçireceğiz. Hı, sarı geldi. Tamam güzel, sarı rengi seviyorum. İşte giysilerim de sarı oldu.
Evet, artık hepimiz hazırız. Hadi şimdi AVM'ye yemek yemeye gidiyoruz. Evet, işte AVM'ye geldik. Herkes kendi renginde yemek yiyebilir, bunu unutmayın. Mesela ben siyah renkte yemekler yiyeceğim.
Nasıl yani? Bana da yeşil renk çıktığı için ben yeşil yemekler mi yiyeceğim?
Evet, aynen öyle.
Mor yemek var mı ki? Siparişlerimizi verdik ama gelir az sonra.
Oğlum asıl sarı yemek yok ki, ben ne yiyeceğim?
İşte siparişleriniz geldi. Siyah yemek ve kırmızı yemek. Aa, bana bakın, çilek ve karpuz var. Havada sıcak da aslında iyi gider yani.
Oğlum bende de zeytin ve siyah hamburger var. Şu siyah hamburgere baksanıza, güzel duruyor aslında.
Evet, diğer siparişleri de getirdim. İşte buyurun. Sarı ve mor renkli yiyecekler.
Yumurta var, muz var ve üzüm var. Bu ne oğlum?
Asıl sen benimkine bak. Patlıcan var oğlum, patlıcan. Kim yiyecek bunu?
Ve son siparişler de geldi. Yeşil ve mavi yiyecekler.
Salatalık ve marul. Neyse, diyetteydim zaten.
Hadi herkese afiyet olsun, yiyin çocuklar. Karnımızı doyurduktan sonra süper bir yere gideceğiz.
Hı, nereye gideceğiz oğlum?
Nereye gideceğiz oğlum, merak ettim bak şimdi.
Hadi hadi, herkes yesin hemen yemeklerini. Araba almaya gideceğiz. Herkes kendi renginde araba alacak. İşte galeri dükkanına geldik. Hadi çocuklar. Burada çıkan renklerde araba alacağız.
İşte ben mavi renk araba buldum. Tam benim rengimde, masmavi.
Oğlum ben şu arabayı almak istiyorum lan, süper bir şeymiş.
Hayır Efekan, o araba mor bile değil. O arabayı ben alacağım. Görmüyor musun, farları sarı renk.
Hayır hayır, o sayılmaz. O araba renkli bir kere, onu alamazsınız.
İşte mor renk bir araba buldum. Ben galiba bunu alacağım.
Ben de kırmızı araba buldum. Bunu alacağım galiba. Çünkü bu araba çok pahalıdır. Ona paramız yetmez. O da kırmızı ama onu alamam yani.
Abicim paralar burada. Biz arabalarımızı alıyoruz.
İşte buldum, yeşil renk bir araba. Bu araba benimdir. Biraz koyu yeşil ama olsun.
Tamam, burada da siyah renk var. Bu da benimdir.
O zaman bu da benim, işte sarı renkli bir araba. Güzelmiş ha. Transformers arabası gibi duruyor, fena bir şey.
E o zaman hayırlı uğurlu olsun. Arabaları alın ve gidin.
Hadi beyler ve bayanlar yürüyün. Arabalarımızı da aldığımıza göre şimdi Aqua Park'a gidiyoruz. Aqua Park'ta herkes kendi renginde kaydıraklardan kayacak.
Güle güle, yine bekleriz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
İşte şehrimizi bir aqua parka çevirdik. Şimdi herkes kendi renginde kaydıraklardan kayacak. Devasa büyük ve renkli kaydıraklar var şu anda burada. Mesela kırmızı olan kişi kırmızı kaydıraktan, mavi olan kişi ise mavi kaydıraktan kayacak. Bakalım hangi kaydırak daha korkunç ve daha eğlenceli, hep birlikte göreceğiz. Burada yeşil kaydıraklar da var. Şehrimizde o kadar çok kaydırak oldu ki hepsinden kayacağız.
Haydi bakalım, ben mavi kaydıraktan kayıyorum. Çünkü rengim mavi. İşte gidiyorum. Çok hızlı kayıyorum. Aa, başım döndü. Oha, harikaydı. Diğer mavi kaydıraklardan da kayacağım.
Evet, sıra bende. Haydi bakalım, mor renk kaydıraktan kayıyorum. Bu kaydırak da kocaman bir şeymiş ya. Vallahi tırstım biraz. Ya kaydırağın sonunda su var. Evet ama insan yine korkuyor yani. Şunun yüksekliğine baksanıza. Neyse neyse, bu sıcak havada buradan kaymak çok güzel olacak. Çok serinletici olacak. Haydi bakalım, gidiyorum. Çok hızlı kayıyorum. Olamaz, suya düşeceğim şimdi. Oha, bu harikaydı. Bir daha yapacağım, bir daha. Vallahi aşırı keyif aldım ya. İyi ki mor renk bana çıktı.
Evet, işte geldim, sarı renkli kaydırak. Çok heyecanlıyım. Bu da bayağı yüksek duruyor çünkü. Haydi bakalım, gidiyorum. Aa, olamaz. Ha! Vay be, bu harikaydı oğlum. Bir daha yapacağım, bir daha. Daha şehirde bir sürü sarı kaydırak var. Şu ileride de bir tane var, gördüm, caminin orada. Ama o biraz tehlikeliye benziyor çünkü yukarıdan kayıyor. Caminin oradan kaydırağa bir bineceğim, beni elmas çatının üstünden suya fırlatacak.
Ay, yeşil kaydıraktayım. Aşırı korkunç bu, şuna baksanıza.
Ama ben de yeşil renk olduğum için bu kaydıraktan kaymak zorundayım. Şimdi buradan kaydırağa bir atlayacağım. Zaten 2 saniye sonra kendimi havuzda bulacağım. Haydi bakalım, gidiyorum. Ha, olamaz. Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Duvara çarpacağım galiba. Ha, oha, inanmıyorum. Bu çok eğlenceliydi.
Evet, siyah kaydırak bakalım nasılmış. Bayağı bir dönemeçli gözüküyor. Haydi bakalım, gidiyorum. Çok hızlı. Suya gireceğim şimdi, olamaz. Oha, bu harikaydı. Ama başka siyah renkte kaydırak yok galiba. Neyse, tekrar bundan kayarım, bir şey olmaz. Bayağı bir güzeldi çünkü bu, çok beğendim.
Evet, kırmızı kaydırağa geldim. Kırmızı renkli olduğum için buradan kayacağım. Çok yüksek burası. Şuna baksanıza. Buranın en yüksek kaydırağı bu. Çok tırsıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Gidiyorum. Haydi bakalım. <laughs> Olamaz. İnşallah aşağı düşmem buradan. İşte su gözüktü. Bu kadar mıymış ya? Korktuğum kadar yokmuş. Aşırı eğlenceliydi. Ben buradan bir daha kayacağım galiba.
Evet, şimdi de evlerimizi boyatıyoruz. Vallahi güzel olacak gibi duruyor. Ebrar yeşil, ben mor olduğum için bizim evin yarısı yeşil, yarısı da mor olacak. Yani bu tarafı mora boyuyoruz, sol tarafı da yeşile boyuyoruz.
Boya abicim boya. Bu ev tamamen siyah olacak. Babam birazcık kızacak ama yapacak bir şey yok. Tek renk challenge'a uymak zorundayız. Bana bugün siyah çıktı yani. Diğer herkes gibi evimi boyatmak zorundayım.
Ya abicim düzgün boya düzgün. Kapıya bulaştırmışsın boyayı. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi zaten babamlar kızacak bana böyle bir şey yaptığım için, bari düzgün boya. Neyse şu boya bitince bakalım nasıl olacak ev, göreceğiz.
Evet, bizim evimiz tamamlandı. Yarısı mor, yarısı yeşil oldu.
Efekan abi, artık yeşil olan kısma geçmen yasak. Oradaki bütün eşyalar benim oldu.
Allah Allah, o zaman mordakiler de benim oldu.
Tamam, kabul. Evi ortadan ikiye böldük. Sol taraf benim, sağ taraf Efekan abimin. Kardeşim, bu evler de bizim. Mavi olan senin, kırmızı olan da benim evim. Bence renkler harika oldu. Oh, evin içi bile mavi, çok güzel. Yatağım da mavi, halılar da mavi, duvarlar da, tavan da, her yer mavi. Buradaki oda kapısı bile mavi. Benim evimde de her yer kırmızı. Koltuklar, tavan, duvarlar, yemek masası bile kırmızı. Evet, burada da yatağım, halılar falan her yer kırmızı. Çok güzel oldu.
Eyvah, babam fena yapacak beni. Evin şu haline baksana. Vallahi çok kötü oldu. Her yer simsiyah. Halılar, koltuklar. Elimizden geldiğince her şeyi siyaha boyamaya çalıştık.
Evet, evimizi sarıya boyattık. Bence güzel oldu ya, idare eder yani. Babam ve annem kızmaz bana.
Yani ortadaki halıları aynı renk bıraktım. Sadece kenarlarını boyattık. Ulan keşke şu oyunu oynamasaydık ya. Babam var ya çok fena yapacak beni.
Evet arkadaşlar, bunu da tamamladık. Şimdi asıl zor olan kısma geldik. Mağaralara gireceğiz. Herkes kendi renginde mağaraya girecek. Haydi bakalım, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu renkli çukurlara giriyoruz.
Haydi bakalım, mor çukurdan acaba ne çıkacak çok merak ediyorum.
Ben kırmızı çukura atlıyorum. Hadi görüşürüz.
Ben de
Ula hepsi atlıyor bunların. Ben de atlayayım bari. Hadi görüşürüz.
Hadi hadi çocuklar, biz de atlayalım. Dışarıda kimse kalmasın. Bakalım bu çukurlardan ne ödüller çıkacak.
İnanmıyorum arkadaşlar, ben mor çukurdayım ve böyle bir yere geldim. Şuraya bakın. Haydi bakalım hızlıca buraya geçelim ve ödülümüzü alalım. Burada değişik görünümlü yaratıklar var. Şunların tipine bakın. Ama neyse ki sandıktan güzel silahlar çıktı. Şimdi şunları sırayla böyle öldürelim ve lava düşürelim arkadaşlar. Hepsini gönderelim. Bizim karşımıza çıkmasınlar bir daha. Şurada da bir tane kalmış. Evet, onu da gönderdik. Şimdi arkadaşlar şöyle yavaş yavaş zıplaya zıplaya geçelim buraya. Hop, buraya da zıpladık, tamam. Şimdi şuna zıpladım. Evet, süper gidiyorum. Acaba bu mor çukurdan ne hediye çıkacak çok merak ediyorum. Şuraya da zıpladık arkadaşlar. Hızlıca tamamlayalım burayı. Evet, şimdi şuradaki merdivenden yukarı tırmanacağız. Elimize silahı da alalım da ne olur ne olmaz. Şöyle silahımızı elimizde tutalım. Karşımıza ne çıkacağı belli değil. Hı! Şunun tipine bakın. Heykel mi lan bu? Aha! Saldırıyor arkadaşlar, saldırmaya çalışıyor. Dur dur, şunu öldürelim de. Şöyle hatta büyük silahımızla ateş edelim. Hop! İşte bu! Evet, öldürdük. Sandıktan ne çıktı? Sandıktan başka bir silah çıktı. Bununla... Aa, bu galiba duvarları kırıyor arkadaşlar. Evet bakın. Duvarları kırıyor. Şimdi bunda soru işareti var. Bunda da var. Ama ortadakinde yok. Belki buradan bir şey çıkıyor olabilir. Ha? Hugi Wugiler. Arkadaşlar bunları da öldürmeliyiz. Çünkü saldırabilirler. Şunlara hızlı hızlı ateş edelim biz. Evet. Saldırmalarına izin vermeyelim. Şunların tipine baksanıza. Değişik sesler de çıkartıyorlar. Evet, bir tanesini öldürdük. Şunu da öldürelim. En iyisi tarayalım ya. Gel lan buraya. Gel ulan. Tamamdır. Bunun da işini bitirdik. Şimdi sizce sağ mı sol mu arkadaşlar? Ben burada sağ tarafı seçiyorum ya. Hadi doğru olsun. Aha. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar biz en iyisi buna bulaşmayalım. Hatta dur dur. Şurayı kapatalım biz şöyle. Yanımıza gelemesin, tamam. Bunu öldürmekle hiç uğraşmayalım. Şimdi sol tarafı kırıyorum. Herhalde doğru olan kısım burası. Evet. Burada da Huggy Wuggy'ler var. Şunlara da ateş edelim şöyle.
Güçlü silahımızla ateş edelim. Hepsini birden komboluyoruz. Şuna bakın. Şimdi sadece şurada bir tane kaldı. Evet, onu da öldürdüm. Ve portaldan geçebilirim artık arkadaşlar. Hediyem yok mu? Hediyeler yoksa bu silahlar mı? Ya ben silahlarla ne yapacağım ya? Evet arkadaşlar, ben geri geldim. Şimdi burada bizimkileri bekleyebilirim. Ben tamamladım bile.
He? Arkadaşlar bakın. Ben de böyle bir yerdeyim. Kırmızı çukurdayım.
Evet, şimdi burada bir sandık var. Sandığın içinden güçlü silahlar çıktı. Şimdi bu silahlarla bunları öldürmem mi gerekiyor? Şurada bir merdiven de var. Dur bakalım. Merdivenden yukarı çıkalım, anlarız şimdi. Bunlar tuzak galiba. Aa evet. Canımı da yakıyor, diken gibi batıyor. Buradan çok hızlı geçmem lazım. Koşarak geçiyoruz, koşarak geçiyoruz. Zıpladık. Oh tamam, güzel. Bir şekilde geçmeyi başardık. Şu anda ağacın tepesindeyim. Ne yapacağım ki burada, hiçbir şey anlamadım ben. Galiba bunlara saldıracağız ya. Yoksa onlar mı bize saldıracak? Evet evet. Tamam, öldürdüm onları. Şunlara da ateş edelim. Ne olur ne olmaz ya, baksanıza. Bize saldırmaya da çalışıyorlar yani. Şurada bir tane de kaldı. Bunu da öldürdük mü bu iş tamamdır. Evet, onu da öldürdük. Burada ne yapmam lazım şimdi? Burada iki tane çerçeve var. Ya vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Şurada da sandıklar var. Aha! Galiba ne yapacağımızı anladım. Evet, şunu da alalım. Arkadaşlar iki tane kafa çıktı gördüğünüz gibi. Galiba bunları buraya koymamız lazım. Aha! Evet, burası açıldı. İçeriden beyaz bir kedi çıktı. Gel pisi pisi gel. Sana zarar vermeyeceğim desem yalan olur. Saldırmaya çalışıyor değil mi? Aa, dur dur. Korktum korktum, tamam tamam. Yaklaşma lan, yaklaşma. Aha, işte öldü. Süper. Burası başka bir yere gitmiyor. Artık geri dönebiliriz galiba. Evet. Tamamdır. Bu mağarayı tamamladık. Yani çukuru. Artık geriye dönelim. Ben de geldim Efekan. İşte buradayım. Diğerlerini bekleyelim şimdi.
Evet arkadaşlar, sarı mağaradayım ben de. Burada garip görünümlü şeyler var. Bunlar ne la böyle? Dur dur. Şu sandığın içine bakalım. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi silah çıktı. Nasıl la sen böyle? Tipe bak. Hele şunun tipe gel hele. Aa, zarar da vermiyor. Tamam ya, ben bunun yanından geçer giderim. Hiç ateş etmeme de gerek yok ki. Şunun da yanından geçelim. İçinde de birisi var arkadaşlar. Bu ne biçim bir şey ya böyle? Şunların tipe baksana. Şunun da yanından geçelim de. Lan korkuyorum biraz da. Bundan da korktum bak şimdi. Öldürmem mi gerekiyor acaba? Şurada bir silah var, dur. Şunu aldık mı? Tamam, hiçbir şey yapmamıza gerek. La uzak dur la benden. Aha. Bu ne la böyle? Bir tane park var, dili falan var oğlum bunun.
Arkadaşlar ben bunlara zarar vermiyorum ama bana zarar verirler mi acaba? Burada sarı adamları hapsetmişler. Sarı adamlar merak etmeyin, kurtaracağım sizi. Bakın ben de sarıyım, görüyorsunuz mu? Sizi buradan nasıl çıkartacağım, kırarak galiba. Bu parklar bana zarar vermiyor neyse ki. La şunun ağza bak hele. Bayağı da korkunç gözüküyor. La bu bana zarar vermiyor ki. La sizi bu nasıl yakaladı oğlum? Çıkın la buradan. Hadi çıkın, özgürsünüz. Kurtardım sizi. Artık ben de geri döneyim arkadaşlar. Bunların hiçbirisine ateş etmeme bile gerek yok. Acaba bir kere ateş etsem mi? Ne yapacak çok merak ettim. Ulan şuna bakın, saldırıyor la. Aha yok oldu. Şuna da bir tane vuralım, kaçalım. İşte ben de geldim. Sarı adamları kurtardım oğlum. Sarı çukuru tamamladım. İçeride korkunç park vardı.
Evet, herkes sırayla gelmeye başladı. Bu çok iyi haber. Ebrar yeşil çukura girmişti. Acaba Ebrar ne yaptı?
Evet, yeşil çukurdayım. Korkuyorum birazcık. Şu kapıyı açsam mı acaba? Dur dur, en iyisi şu sandığa bakalım. Evet, silah çıktı. Herhalde karşıma düşmanlar çıkacak. Bu yeşil çukuru tamamlamam gerekiyor. Açtım. Ana, bu ne lan böyle? Yeşil çukur dedik, lav çıktı. Bunun normalde lav adamın yanında olması lazım. Yani ateş ve su var ya. Ateşte çıkması lazım. Bu ne böyle? Olamaz. Korkunç Tom. Korkunç Tomlar var burada. Yaklaşmayın. Doğru olan yolu bulmam lazım. Hayır, bu neydi? Korkunç ben. Evet, bunun da işini bitirdik. İyi ki bu silahlar çıkmış bana. Şunu da öldürelim. Fazla yaklaşmadan arkadaşlar uzaktan uzaktan sıkmamız lazım. Çok korkunç bu. İşte burada da iğrenç bir yaratık daha var. Şunu da uzaktan sıkarak işini bitirdik, tamam. Doğru yolu bulmamız lazım artık, hadi. Tamam, bunun da işini bitirdik, işte bu. Çıkışa ulaştık galiba. Ha! Bu ne lan böyle? Hareket eden otobüs mü? Anneciğim çok korkuyorum. Çıkış orada, portal orada. Şunun da işini bitireyim hemen. Bir an önce çıkmak istiyorum. Çok korkuyorum. Tuzağa düştüm resmen. En iyisi ben geçeyim. Efekan abi geldim geldim. Aşağısı çok korkunçtu. Resmen bir tane otobüste savaştım. Neyse ki son anda kaçtım.
Hı, neredeyim ben? Çocuklar ben de siyah çukuru tamamladım. Aşağıda değişik bir siyah canavarla savaştım. Kim tamamlamadı, kimi bekliyoruz?
Suyu bekliyoruz. Su tamamlamadı.
Ay Allah'ım, ben de böyle bir yerdeyim. Şunların tipine baksanıza, mavi mavi siren kafalar. Bir an önce buradan çıkmak istiyorum. Şunların hepsini öldüreyim, saldırıyorlar çünkü. Uzak durun benden. Şöyle aradan aradan gideyim. Neyse ki elimdeki silah çok güçlü. Evet, sen de gel buraya. Şunu da öldürelim hızlıca. Pis
Kertenkele. Ne iğrenç bir şey bu ya. Yaklaşma. Arkamdan gelen yok değil mi? Tamam. Evet, buradan da geriye dönebiliriz artık. Oh be, ben de geldim. Herkes tamamlamış. Ben de mavi çukuru tamamladım.
Evet arkadaşlar, bugün tek renk challenge videosu yaptık. Bir sürü aksiyonlu işlere giriştik. Daha fazla bu tarz video için abone olup like atmayı unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak da süper videolara gidebilirsiniz. Sizi o videolarda bekliyorum. Hoşçakalın.